Akşamlar. OFC SOCİAL PUB takımından Abdullah ve Egemen'le birlikteyiz. 21'e 3 kazandınız karşılaşmayı. Gene çok gol attınız. Bir şey söylemek ister misiniz?
Rakip gençti, yetenekli arkadaşlarımızdı ancak biraz tecrübe eksikliği vardı, kopuklukları vardı. Biz de tecrübemizi ortaya koyduk. Bu maçı biraz erken kopardık. Rahat bir galibiyet oldu bizim için. Rakip takıma teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Maçtan önce Serhat'la konuştuk. Bize eksiklerinin olduğunu, maçta hiçbir şeyin belli olmayacağını söylemişti ama yine de yani 21 tane gol atarak kendiniz isminizi gösterdiniz tekrar.
Yani Taner abimiz yoktu defansın göbeğinde. O bize çok, çok güven sağlıyor. Onun eksikliğini çekmedik. Güzel bir galibiyet aldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Peki.
Açıkçası bilmediğimiz bir rakipti. Maçtan önce rakibimizi bilmediğimiz için nasıl bir maç olacağı bizim açımızdan şüpheliydi. Eksiğimiz de vardı. Ama arkadaşlarımız hücum hattında özellikle çok etkili oldu. Farklı bir galibiyet aldık. Rakip oyuncuları da tebrik ediyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim size. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.